Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepinize mutlu hafta sonları ve günaydınlar diliyorum. Öncelikle geçen hafta haftalık tarama listesinde pazartesi günkü endeksteki oluşan düşüş nedeniyle ciddi bir zarar yazdık ve stop olduk maalesef ki. Trade yapıyor iseniz zaten stop'a alışkın olmanız gerekli. Stop'a alışkın olduğunuz yerde de özellikle trade edenler ve traderlar için söylüyorum. Yani bu tür durumlar artık alıştığımız noktalar. Evet, endeksin özellikle geri çekilmelerinde moralimiz bozuluyor, bozulmuyor değil. Fakat açıkça şunu ifade etmek istiyorum ki bu tür piyasalarda, volatilitenin yüksek olduğu piyasalarda bunları sık bir şekilde görüyoruz. O yüzden sistemi yönetirken öncelikle psikolojimizi yönetmemiz lazım. Kredili işlem açmamamız lazım. Çok acil parayla işlem yapmamamız lazım. Tabii ki bunları defalarca, yıllardır söylüyoruz artık ama tabii yatırımcı profili her zaman risk almayı seven, daha doğrusu kısa yoldan para kazanmayı düşünen bir profil var Borsa İstanbul yatırımcı alanında. Tabii bunları desteklemiyorum ama her zaman şunu anlatıyorum ki 40 gün kar yağarsa bir gün av olur. Borsa böyle bir şeydir. Şimdi pandemi borsacıları türedi piyasada biliyorsunuz. Bunlar pandemi dönemine kadar işlem açmış ama başarılı olamamış. Pandemi döneminde artık ne alsa gittiği bir dönemde para kazanmış borsacılar var. Her zaman bakış açıları tek düzedir bunların. Ki maalesef de pandemi döneminde bunların alacağı risk çok olmadığı için bazılarında 200-300 bin takipçiler oldu. Bunların bakış açıları sizleri ister istemez etkilediğini düşünüyorum. O yüzden bu işi kendiniz bir noktada günlük, haftalık bantlarda öğrenip kararınızı vermeniz gerekiyor. Çünkü kendi paranızın sahibi sizsiniz. Hangi hissede pozisyon açacağınızı, pozisyonu taşıyıp taşımayacağınızı ve ne yapmanız gerektiğini sizlerin karar vermesi gerekiyor. Bazı insanlardan uzak durmanız lazım. Çünkü bu insanlar, şimdi temel analiz bir kalıptır. Bu kalıp doğrultusunda şirketin fiyat kazancını, PD bölü DD'sini, işte FAVÖK ve EBITDA'sını hesap edebilirsiniz. Ama şimdi pandemi dönemindeki gibi bir yatırım piyasası, yatırım ortamı söz konusu değil. O yüzden sektörel bazı bir analiz yapmak lazım. Pandemide şans eseri Türk Hava Yolları'nı 7 liradan almış, 300 liraya gitmiş adam kendisi de şaşırırken bunun her dönem aynı olacağını sanıyor. Ama pandemiden önce Özellikle pandemi borsacılarını atın. Pandemiden önce 2017-2019 seneleri arasında hisselerin 2 yıl boyunca yatay bantta gittiğini gören bir insanım. Mutsuzluğa kapılmıyorum ve her zaman borsada pozisyonumu devam ettiriyorum. Bu gerek model portföyle gerekse haftalık yapmış olduğum trade'lerle devam ediyor. Yani siz kötü piyasaları görmediğiniz için maalesef işte borsa bitti, öldü, tamam eyvallah, biz de şu an memnun değiliz ama burada yapmanız gereken piyasa tecrübesizliğini çok görüyorum yatırımcılarda. Yaşanmış, özellikle daha önce tecrübe etmiş kişileri iyi dinleyin. Yani pandemi borsacılarını artık şu piyasadan atın. Gereksiz 200-300 bin takipçisi olan insanlara çok fazla kulak vermeyin. Çünkü bunların birçoğu space odalarında yaptı. Yani pandemi döneminde işte 3-5 kişi toplanıp bir tane çok yüksek takipçili birisini alıp space odalarında takipçi kastılar. Yani bunlar kısas değildir. Bunların yetenekli olduğu anlamına gelmez. O yüzden 2019 öncesindeki borsayı sizlere bu şekilde anlatmak istiyorum. Yani Halk Bankası'nın, Emlak Konut'un, Enka İnşaat'ın bir yıl, 2 yıl boyunca yatayda gittiğini, uzun vadeli yatırımcılığın para kazandırmadığı bir dönemdi pandemi öncesi. Pandemiyle beraber ne oldu? Her şey uçtu. Yani ülkelerin özellikle para bastığı dönemlerde bu tür görüntüler, bu tür pandemi gibi yaşadığımız ralliler her zaman söz konusu olur. Ne oldu? Hisse senedi fiyatları uçtu. Arazi fiyatları, ev fiyatları, araba fiyatları, yemek fiyatları, elbise fiyatları, her şey uçtu arkadaşlar. O yüzden bence bakış açınızı değiştirin. Borsa bir günlük, bir yıllık ya da kısa bir süreliğine düşünmeyin. Bu bir süreçtir. Bir yıl para kazanmazsınız. 3 yıl para kazanmazsınız. Hatta 5 yıl para kazanmazsınız. Öyle bir gün olur ki işte 40 gün kar yağar, bir gün av olur dediğim olay da bu süreçte hayatınız değişir. Şahsen benim öyle oldu ve bunu da özellikle anlatmak istiyorum. Özellikle umut olsun diye anlatmak istiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Buradaki stratejiyi bence biraz kişilerin kendine göre yorumlaması gerekir diye düşünüyorum. Evet, geçen hafta olumsuz piyasa şartlarından dolayı zararla kapattık. Yapacak bir şey yok. Buna da zaten alışkınız son zamanlarda. Stop olarak pozisyonlarımızı kapattık. Yeni haftada sistemde güçlü al veren 7 hisseyi yorumlayacağım. Bunun öncesinde endeksin haftalık görüntüsünü ve günlük görüntüsünü sizlere aktarmaya çalışacağım. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Investing Pro ile olan anlaşmamız 30 Ocak'a kadar devam ediyor. Videonun altında yorumlar kısmında Investing Pro linkine tıklayarak İhsan Yaman Pro koduyla %70 indirimli Investing Pro'ya ulaşabilirsiniz. Soranlar için tekrar belirtmek istiyorum.
X hesabımdan takip ederek gün içi trade hisselerini ve yorumlarımı <clears throat> buradan inceleyebilirsiniz değerli dostlarım. Instagram sayfam İhsan Yaman. Burada canlı yayınlar yapmaya başladık. Yavaş yavaş burada yeni isimler göreceksiniz. İhsan Yaman Instagram hesabını takip ederek canlı yayınlara ve şirket haberlerine ulaşabilirsiniz. YouTube kanalım İhsan Yaman TV. Görmüş olduğunuz butona tıklayarak bildirimleri açabilir. Kanala abone olarak haftalık ve salı tarama listelerine ücretsiz ulaşabilirsiniz değerli dostlarım. Paylaşımları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve gelelim BIST 100 endeksinin haftalık görünümüne ve orta uzun vadede bizi neler bekliyor? Şu an ne yapmamız lazım? Geçen hafta bir yorum yapmıştım. Şimdi grafiğe dikkat edin. Geçen hafta yapmış olduğum yorumda şuydu. Burada yükselen bir kanal içerisinde hareketimize devam ediyorduk. Bu hafta itibariyle haftalık barda bu kanalın altına geldik. Yani 9659 seviyesine kadar geldik ama hafta kapanışını bu kanalın üzerinde yaptık. Baktığımızda evet pozitif bir kapanış olmadı ama kısmi bir pozitif olduğunu ifade etmem gerekiyor. Niye? Bu kanalın altında kalmış olsaydı durum vahimdi. Yani buradaki gibi bir düşüş bekleyebilirdik. Ama hafta kapanışını kanalın içerisinde yapması yeni haftada tekrar 10.213 direncini test edebileceğini gösteriyor. Yani endeks bu kanalın içerisinde kaldığı sürece güç kazanmasa dahi gücünü mevcut stabil olan durumunu devam ettireceğini söyleyebilirim. Dikkat edin, burada ciddi bir sıkışma oluşmaya başladı. Bundan sonrası için 10.213'ün üzerine atmamızla beraber zirve direnci 11.252'yi tekrar test edeceğiz ve buradaki sıkışmanın sonucu yukarı yönlü sert olacağını düşünüyorum sevgili dostlarım. Geçen hafta göstergemizde bir yorgunluk söz konusuydu. Bu hafta özellikle kapanış itibariyle bunu bir tık daha olsa düzelttiğini görüyorum şu an. Buradaki gösterge orta ve uzun vadede kullanmış olduğum benim önem verdiğim bir göstergedir. Şu an için buranın da pozitif olması Cuma günkü endeks kapanışının fena olmadığını ifade ediyor sevgili dostlarım. Yeni haftada özellikle gün içi trade edecekler adına günlük grafikte dikkat etmemiz gereken seviyeleri bakalım. Endeksin günlük periyotta kapattığı noktaya dikkat edin. 9977 kapanış seviyesi, pivot direnci ise 9978. Yani bu direncin üzerinde de bir kapanış göstermiş olsaydık Cuma kapanışı bir tık daha iyi olacaktı günlük bazda. Yeni haftada özellikle pivot direncinin üzerine atmasını beklememiz şart.
Bu seviyenin üzerinde güç kazanmaya devam eder ve endekse dikkat edin. Kırmızı bant 9685. Yukarıdaki yeşil bant ise 10.271. Yani biz bu bant aralığında şu an zikzak çiziyoruz. Özellikle zirvede 10.200 seviyeleri, dipte 9600 seviyeleri önemli rakam olacak. Yukarı yönlü hareketlerde 10.200'ün üzerinde sert bir rally bekliyorum. Tabi burada endeksteki işlem hacmini de takip ediyorum. Yani son haftalarda oluşan işlem hacmi beni tatmin etmiyor. Daha çok şu an baktığımızda ani kararlar ve özellikle sektörel bazı ani para girişleri olmaz ise 9600'e daha yakın olduğumuzu ifade edebilirim. Şimdi 10.200'ün üzerinde nasıl rally bekliyorsam geri çekilmelerde 9600'ün altında hacimli düşüşlerde sert düşüş ve sert ayı piyasasına gireriz. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ama şu anki görüntü itibariyle baktığımızda endeksin cuma günkü kapanışı fena değil. Yeni haftada 9978 ve 10.091 dirençlerini kırmasıyla beraber çok daha güzel ve pozitif bölgeye geçeceğini ifade etmek istiyorum. Geri çekilmelerde yeni haftada 9828 yakın destek ve altında 9797 önemli destek noktası olacaktır. Bu hafta genele baktığımızda para girişinde sıkıntı var. 100 milyar TL'nin altında işlem hacmi oluşmuş. Cuma günkü kapanışta 95 milyar TL olmuş. Sektörel olarak baktığımızda dikkatimi çeken özellikle Cuma günü ulaştırma sektöründe bir para girişin olduğunu görüyorum. Haftalık bazda bakacak olursak ulaştırma sektörü evet para girişi haftalık bazda pozitif ama sigorta sektörü bu hafta en çok para girişi olan sektörlerin başında geliyor. Bu sektörde de hisseleri inceleyebilirsiniz. Sigorta sektörü, iletişim sektörü ve ulaştırma sektörü, bu üç sektör dikkat çekiyor ve arkasından da aracı kurumlar geliyor. Sektör olarak baktığımızda sektör analizindeki özellikle para girişi olan hisseleri değerlendirebilirsiniz. BIST 30'a baktığımızda bu hafta özellikle emlak konutta ciddi bir para girişi söz konusu ve Turkcell'de çok ciddi bir para girişi söz konusu. Bununla beraber bankacılık sektörü takip ediyor Garanti ve ulaştırma sektöründen Türk Hava Yolları, Pegasus, Yapı Kredi, Ülker, bunlar sektörel bazda BIST 30'da en çok para girişi olan kurumlar olmuş sevgili dostlarım. Endeksle beraber özellikle sektör analizini de bu hafta sisteme koydum. Bunlara sektör olarak en çok para girişi, yoğunluğu en çok olan sektörleri inceleyebilirsiniz sevgili dostlarım ve 18 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizinde sistemde çıkan 7 hissenin ilk hissesini sizlerle paylaşıyorum. İlk hisse günün yükseğinden kapatmış Ak Enerji olmuş. Kapanış 14.38. Yeni haftada 14.69'luk yakın bir direnç ve üzerinde 15.84'lük hedef direnci var. Geri çekilmelerde 13.65 pivot desteği önemli olacak ve 13.65 altında ise dikkat etmemiz gerekiyor. 13.27 altında pozisyon stop loss olur. Para girişi Cuma günü itibariyle baktığımızda pozitif ve para girişiyle beraber göstergelerin de trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini ifade edebilirim Ak Enerji'de. 18 Ocak haftalık tarama listesinin ikinci hissesi Bera Holding. Bera'daki kapanış 16.46, hedef direnç 16.61 olarak takip etmemiz gerekiyor. Yakın direnç 16.61, üzerinde ise 16.97'lik ikinci direnci var. Geri çekilmelerde yakın destek 16.31. Özellikle stop olacağımız seviye ise 15.95 olacaktır Bera'da. Para girişine bakacak olursak kısmi bir artış var ama yeterli olduğunu söylemek yanlış olur. Göstergelerinde kısmi pozitif olduğunu belirtmek istiyorum Bera'da sevgili dostlarım. 18 Ocak haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi ulaştırma sektöründen Pegasus. Kapanış 223. Yukarı yönlü hareketlerde hedef direnç 228 olarak takip edilmesi gerekiyor yeni haftada. Geri çekilmelerde 219 pivot desteği ve altında özellikle 213'ün altında stop olur. Bu destek önemli olacaktır. 213 altında orta ve uzun vade pozisyon taşımaya gerek yok. 219 pivot desteğinin altında güç kaybeder hisse. Para girişine bakacak olursak sektörel bazda oluşan para girişiyle beraber hissedeki cuma günkü para girişi pozitif, göstergelerin de kısmi pozitif olduğunu ifade edebilirim Pegasus'ta. 18 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizinde dördüncü hisse Indes. Indes'teki kapanış 7.88. Yukarıda hedef direnç 7.99 olmuş. Burası önemli. Daha önce burayı test etmiş. Dikkat edin. Test ettiği noktadan geri dönmüş. Şimdi 7.99 psikolojik direnç olarak takip etmemiz gerekiyor. Hissede yukarıda hedef direnç 8.29 olarak takip edilebilir. Geri çekilmelerde 7.80 pivot desteği ve altında 7.50'lik önemli bir destek var. 7.50 altında pozisyon stop loss olur. Para girişine bakacak olursak cuma günkü kısmi bir artış söz konusu. Bununla beraber göstergelerin de kısmi olarak pozitif olduğunu ifade edebilirim Indes hissesinde sevgili dostlarım. Haftalık tarama listesindeki bir diğer hisse Kront.
Kapanışı yine günün en yükseğinden yapmış hisselerden bir tanesi Kront. 22.90 kapanış fiyatı, yukarıda 23.41'lik bir hedef direnç var. Dikkat edin, bu bölge daha önce çok sık test etmiş olduğu bir direnç seviyesi. 23.41'in üzerinde güç kazanır ve yeni bir kanala girer. Burada ralli başlayabilir. Özellikle 23.41 direncini takip etmeniz gerekiyor. Geri çekilmelerde 21.99'luk destek noktası önemli olacak. Pivot desteği 21.46 ise bu desteğin altında pozisyon kapanır. Cuma günü itibariyle para girişi pozitif, göstergelerinde pozitif olduğunu ifade edebilirim Kront'ta sevgili dostlarım. 18 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizinin bir diğer hissesi yine ulaştırma sektöründen TAV Havalimanı. Kapanış 285, yukarıda 290'lık burada görmüş olduğunuz bir hedef direnci var. 290 direncinin üzerinde aynı zamanda zirve direncini de kıracağını görüyorum. 294.75'lik bir zirve direnci var. Bu seviyelerin üzerinde 52 haftalık görmüş olduğu en yüksek seviyeyi kıracağından rally adımı olabilir. Özellikle zirve dirençlerini takip edebilirsiniz. Geri çekilmelerde pivot desteği 279.08 önemli destek olacak sevgili dostlarım. Bu desteğin altında pozisyon kapanır. Para girişine bakacak olursak özellikle cuma günkü para girişinin pozitif olmasıyla beraber göstergelerin de trend yönünü şu an için desteklediğini ifade edebilirim TAV Havalimanlarında. Ve 18 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizinin son hissesi Lilak. Yeni halka arzlardan bir hisse ama hüsranla sonuçlanmış bir hisse. Şimdi bar sayısı yeterli olmadığı için seanslık barda bakalım buna. Lilak halka arzından sonra yatırımcısının yüzünü güldürmeyen hisselerden bir tanesi. Aslında temel olarak baktığınızda fena bir şirket değil. Fakat trend olarak baktığınızda vasat bir şirket. Uzun süredir de yatay kanalda kaldığını görüyoruz. Zaman zaman yükselişler yapsa da aynı hareketleri tekrarlamış. Şu an için tekrar bir trende girebilir mi ona bakacağız. Kapanış 29.30. Özellikle burada görmüş olduğunuz bar direnci çok önemli olacak. Hissenin yeni hareketlerinde 32 direnci burayı kırmasıyla beraber daha önceki zirve yani halka arz olduğu fiyatları test edebilir. 45-50 seviyelerine 32'yi kırmasıyla gelecektir. Burayı kırabilecek mi, kıramayacak mı buna bakmamız lazım. Bu hissede genel anlamıyla. Hissedeki yakın direnç noktası bar direnci 29.94, geri çekilmelerde destek 28.84 olarak takip edilmesi gerekiyor. Perşembe ve Cuma günkü para girişlerinin pozitif olduğunu ifade edebilirim. Göstergelerde trend yönünü pozitif olarak destekliyor Lilak'ta sevgili dostlarım.
18 Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizi videosunda endeksi, sektörleri ve sistemde güçlü al veren hisseleri sizler için yorumladım. Umarım faydasını görürsünüz. Video ile ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmına sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Investing Pro ile ilgili açıklamayı tekrar yorumlar kısmına bırakıyorum. İhsan Yaman Pro ismiyle linke tıkladığınızda %70'e varan indirimle Investing Pro'yu sahip olabilirsiniz sevgili dostlarım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.